Merhaba, CHP'de sular bir türlü durulmuyor, değil mi? Özellikle son günlerde ortalığı kasıp kavuran bir köşe yazısı var. İşte bu yazıda ortaya atılan iddialar o kadar ciddi ki parti içindeki krizi bambaşka bir boyuta taşıyor. Gelin şimdi bu yazının satır aralarına dalalım ve bu krizin arkasında ne var ne yok hep birlikte anlamaya çalışalım.
Şimdi her şey aslında tek bir mahkeme kararıyla başlıyor gibi görünüyor. Ama yazar diyor ki durun bir dakika. Bu sandığınız gibi basit bir hukuki karar falan değil. Bu resmen siyasi bir depremi fitilini ateşleyen o ilk kıvılcım. Peki nasıl oluyor da bir karar partiyi bu kadar sarsabiliyor? Hadi gelin olayın derinine inelim.
Evet, yazarın bütün analizini tetikleyen o olaya, o kritik hukuki karara geldik. Her şeyin başladığı yer burası. Bakalım bu karar neymiş ve partiyi nasıl bir anda karşı karşıya getirmiş? İşte olayın özü bu. Yüksek Seçim Kurulu önüne gelen bir itirazı değerlendiriyor ve net bir şekilde diyor ki Gürsel Tekin yasal olarak CHP İstanbul İl Başkanı'dır. Nokta. Yani bu hukuken tartışmaya kapalı nihai bir karar. İşte bu karardan hemen sonra olanlara bakın. İki taraf anında mevzileniyor. Bir yanda yasal hakkını savunan Gürsel Tekin, ben görevimin başında olacağım diyor. Diğer yanda ise partinin genel başkanı Özgür Özel, onu o binadan içeri sokmayacağız diyerek adeta duvar örüyor. Yani bu tam anlamıyla bir meydan okuma, bir restleşme.
Yazarın yorumu tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki bu sıradan bir parti içi sürtüşme değil, çok daha fazlası. Neden mi? Çünkü Gürsel Tekin görevime gidiyorum dediği an bu kararı uygulatmakla yükümlü olan kim? Devletin güvenlik güçleri. İşte yazar Özgür Özel'in bu tavrını sadece partiye değil, doğrudan devletin kendisine, onun hukuk sistemine bir kafa tutma olarak okuyor.
Peki ama neden? Yani bir genel başkan neden devlete meydan okuma olarak yorumlanabilecek kadar keskin bir tavır sergiler? İşte köşe yazarına göre bu görünen buzdağının altında çok daha büyük bir hesap, çok daha uzun vadeli bir plan yatıyor, Cumhurbaşkanlığı planı.
Yazıda öne sürülen teze göre bütün bu yaşananlar aslında tek bir hedefe kilitlenmiş durumda. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı. Ve bu hedefe giden yol da üç adımlı bir stratejiden geçiyor. Birincisi, parti yönetimini ele geçir. İkincisi, bunun için kilit roldeki Özgür Özel'i genel başkan yap. Ve son adım, bu yeni yapıyla birlikte Cumhurbaşkanlığı adaylığını kesin olarak garantile.
Bu planın ne kadar sert, ne kadar acımasızca işlediğine dair en çarpıcı kanıt olarak da yazıda eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na ait olduğu söylenen o iki kelime sunuluyor. Sırtından hançerlediler. Bu ifade liderlik değişiminin sadece siyasi bir yarış değil, ne kadar kişisel ve kırıcı bir mücadele olduğunu gözler önüne seriyor.
Peki bu hançerleme gibi ağır bir suçlama havada kalabilir mi? Yazar kalmayacağını söylüyor ve iddialarının temelini her şeyin fitilinin ateşlendiği o çok konuşulan, çok tartışılan parti kongresine dayandırıyor. Şimdi o kongrede neler olduğuna dair iddialara bakalım.
Yazarın analizinde sürekli karşımıza çıkan, adeta altını çize çize kullandığı bir kelime var: şaibeli. Yani şüpheli, kuşkulu, lekeli. Yazara göre bütün liderlik değişim sürecinin üzerine işte bu şaibe gölgesi düşmüş durumda. Peki ama bu şaibe iddiasının altı neyle dolduruluyor?
Köşe yazısı bu noktada bazı soruşturma belgelerine atıfta bulunarak çok ciddi iddiaları masaya yatırıyor. Delegelerin oylarını etkilemek için akla gelebilecek her yolun denendiği öne sürülüyor. Cebe konan nakit paralardan tutun, hediye edilen telefonlara, tabletlere, iş vadeleri, başka maddi çıkarlar. Liste uzayıp gidiyor.
Şimdi ekrandaki bu sayıya odaklanalım. 196. Bu rakam İstanbul'un kurultaydaki delege sayısı. İlk bakışta sadece bir sayı gibi durabilir ama yazarın tezine göre bu tüm denklemi değiştiren sihirli bir rakam.
İşte o sayının gücü de tam olarak burada ortaya çıkıyor. Düşünün, sadece İstanbul'un 196 delegesi, Türkiye'deki tam 36 farklı ilin toplam delege sayısıyla aynı güce sahip. Yazarın mantığı da çok basit. Eğer sen şaibeli yöntemlerle sadece İstanbul Kongresi'ni kazanırsan aslında dolaylı olarak tüm genel başkanlık seçiminin kaderini elinde tutmuş olursun.
Peki bu iddia edilen rüşvetlerin, hediyelerin, maddi menfaatlerin kaynağı ne? Yazar bu sorunun cevabı olarak da okları tek bir yöne çeviriyor: para gücü. Ve bu gücün merkezine de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni koyarak İBB odaklı büyük bir yolsuzluk soruşturması olduğunu ve delege seçimlerinin bu kaynaklarla finanse edildiğini iddia ediyor.
Bütün bu iddialardan sonra yazar, analizindeki en sert, en çarpıcı ve muhtemelen en çok tepki çekecek iddiasını ortaya atıyor. CHP'deki bu yeni yönetim anlayışını alıyor ve Türkiye'nin yakın tarihinde çok karanlık izler bırakmış başka bir yapıyla karşılaştırıyor.
Evet, iddia tam olarak bu. Yazar, İmamoğlu Özel ikilisinin kendi güçlerine duydukları aşırı güvenden dolayı tıpkı bir zamanlar FETÖ'nün yaptığı hatanın aynısını yaptığını savunuyor. Devlete ve kurumlarına kafa tutmak.
Yazarın bu iki yapı arasında kurduğu paralelliğin mantığını bu tabloda görebiliriz. Diyor ki kökenleri farklı olabilir. Biri siyasi hareket, diğeri sivil toplum hareketi olarak başladı. Ama her ikisinin de ortak noktası yazara göre devlete meydan okumaları ve güçlerini batılı merkezlerden aldıklarına dair bir inanca sahip olmaları. Bu tabii ki tamamen yazarın kendi analizi ve kurduğu bir paralellik. Yazar bu karşılaştırmayı burada bırakmıyor, daha da ileri taşıyor. Ona göre ordu komutanlarını yüksek yargı üyelerine hedef alan açıklamalar yapmak, kamu kaynaklarını kendi siyasi ajandan için kullanmak, Batı'dan destek aldığını düşünerek hareket etmek ve en önemlisi kendinde sınırsız bir güç vehmetmek, bütün bu davranış kalıplarının FETÖ'nün geçmişteki eylemleriyle benzeştiğini iddia ediyor.
Peki yazar bütün bu analizden sonra nasıl bir sonuca varıyor? Vardığı sonuç oldukça karanlık ve net. Ona göre İmamoğlu ve Özel'in kişisel hırsları CHP'ye tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir yara açıyor ve bu gidişatın sonu partinin adeta kendi kendini yok etmesi olabilir. Sonuç olarak bu analizde bir köşe yazarının gözünden CHP'de yaşananlara ve ortaya atılan o sarsıcı iddialara baktık. Şimdi soru şu, tüm bunlar bir partinin kendi içindeki sert bir iktidar mücadelesinden mi ibaret, yoksa yazarın uyardığı gibi sonuçları çok daha büyük olabilecek, daha derin bir krizin ayak sesleri mi? Anlatı ortada ama hikayenin bir sonraki sayfasını zaman yazacak.